Adil geziyor.
Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Kaya mezarlarıyla ünlü, Ferhat ile Şirin aşkıyla meşhur, misket elmasıyla da tanınır Şehzadeler diyarı güzel yalılarıyla benim çok sevdiğim Amasya'dayız. Türkiye'nin Orta Karadeniz bölümünde yer alan Amasya, Anadolu'nun en eski yerleşim alanlarından biridir. Hititlerden başlayarak çeşitli uygarlıkların merkezi olmuştur. Kentin bilinen en eski adı söylendiği biçimi ile günümüze kadar hiçbir değişikliğe uğramadan gelen Amasya'dır. Eski kayıtlarda ve buluntularda Ameseia, Amessia ismi okunmaktadır. Amasya isminin açık bir şekilde okunduğu Pers, Pontus, Roma İmparatorluğu dönemlerinde ticarette kullanılan gümüş ve bronz sikkeler yani paralar üzerinde görmek mümkündür. Bu sikkeler üzerinde Amessia veya Amasya isimlerine rastlanılmaktadır. Amasya'nın fethinden önce ve sonrasında da Türkler Ameseiya'yı veya Amessia, Türkçe'de söylendiği gibi Amasya yapmışlardır. Tahminen milattan önce altmış ve milattan sonra on dokuzuncu yüzyıllarda Amasya'da doğduğu bilinen coğrafya ilminin mucidi olarak tanınan Strabon yazdığı ünlü coğrafya kitabında Amasya'dan Ameseia olarak söz etmektedir.
Amasya Türkiye'de gezilecek ender yerlerden birisi. Eğer böyle bir hafta sonu gezmek canınız isterse inanın Amasya'ya gelin. Amasya'nın gündüz vakti farklı bir güzelliği var. Gecesinin farklı bir güzelliği var. Yani bir gece Amasya'da kalın. O akşam ki yani akşam ışıklandırılmış halini bir görün derim Amasya'nın. Şimdi sizlere Amasya'ya geldiğinizde gezebileceğiniz, görebileceğiniz yerleri göstereceğim.
Adil abi.
Efendim, Amasya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin cümlemize inşallah.
Bay bay.
Bay bay.
Adil geziyor.
Bir daha.
Adil geziyor. Adil geziyor.
Süper. Kral Kaya mezarları Helenistik döneminde Amasya'daki Harşena Dağı'nın güney eteklerindeki kalker kayalara oyulmuş olan anıt mezarlardır. Milattan önce üç yüz iki yılında Pontus Krallığı birinci Mitridates tarafından kuruldu ve başkent olarak Amasya seçildi. Kız Sarayı bölgesinde Mitridates'ten milattan önce yüz altmış yılına dek hüküm süren birinci Farnakis'e kadar olan beş kralın birinci Mitridates, Ariobarzanes, ikinci Mitridates, üçüncü Mitridates ve Farnakis mezarı bulunur. Kral Vadisi olarak bilinen ve Yeşilırmak kıyısında bulunan bölgede toplamda Amasya Kalesi içindeki dokuz kaya mezarını da dahil ederek yirmi bir kaya mezarı bulunur. Kaya mezarlarının arkalarına oyulmuş geçitler bulunur. Mezarlar kente hakim konumdadırlar. Kız Sarayı bölgesinde ören yerinin içinde on beşinci yüzyılda Osmanlı döneminde yapılmış iki tane de hamam bulunur.
Birçoğumuz Ferhat ile Şirin'in hikayesini biliriz. Ben size kısaca anlatayım. Ferhat Şirin'e deli gibi aşık olur ve Şirin'i istemeye gittiklerinde Şirin'in abisi Mehmene, neydi dur, Mehmene Banu vermek istemez kızı. Tabi buna bir zor bir şart koşayım ki kızı alamasın der. Der eğer şehre su getirirsen bu dağları delerek, yani kısa anlatayım size, sana Şirin'i vereceğim der. Ve gördüğünüz gibi elindeki çekiçle dağları delerek suyu getireceğini farkına varınca bak ki kız elden gidecek. Kardeşi tabii ki Şirin'i Ferhat'a vermek istemez. Ve bu arada da bir birisini gönderir. Der sen boşuna çalışmana gerek yok. Şirin öldü der. Ferhat da o arada tabii isyan eder. Şirinsiz dünya bana haram der. Elindeki çekici yukarı fırlattığında çekiç kafasına düşer ve olduğu yerde ölür. Öldükten sonra da tabii ki Şirin de Ferhat'ın öldüğünü duyunca koşarak çıkar bir taşın tepesine, bakar ki Ferhat cansız yerde yatıyor. Kendini atar Ferhat'ın yanına. İkisi de böylece Ferhat ile Şirin aşkı son bulmuş olur. Yani ben size az ve öz kısa anlattım. Kim demiş Osmanlı zamanında selfie çekilmez diye, bakın canlı kanıtı burada. Amasya'ya geldiniz, şöyle bir saltanat sürelim diyorsunuz ve saltanat kayıklarına binebilirsiniz. Aynı Venedik'i andırıyor. Gördüğünüz gibi burada. Ailenizle, eşinizle, dostunuzla, misafirlerinizle gelip bu gondollara binip hem Amasya'nın güzelliklerini görmüş olursunuz, hem de çok güzel bir zaman geçirmiş olursunuz. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Ayrıca Amasya'ya ait yöresel ürünler, el yapımları, hediyelik eşyalar arabilirsiniz. Zaten buradan da ben bu girişten yukarı kaya mezarlarına çıkıyorsunuz. Amasya gerçekten çok güzel, şirin, güzel yer. Türlü türlü hediyelikler var. E, çoğu buradaki arkadaşlar genellikle el sanatlarıyla uğraştığı için el sanatları, hediyelik eşyalar var. Fiyatlar normal, yani diğer yerlere nazaran biraz daha ucuz diğer turistik yerlere. Ama şu da bir gerçek ki Türkiye'nin e, en fazla turist çeken e, şehirlerinden birisi Amasya. Ağırlıkta e, Türk, yani yerli turistler olsa da yabancı turistlerin de bayağı ilgi gösterdiği bir şehir. O yüzden ben Amasya'yı gerçekten çok severim. Tam bir, yani böyle bir hafta sonunu geçirebileceğiniz güzel turistik güzel bir şehrimiz.
Elma her yerde var ama Amasya'nın misket elması bambaşkadır. Renginden de zaten görüyorsunuz. Yani bunun özelliği senede bir sene çok meyve verir, yani elma verir. İkinci sene ya hiç vermez ya da çok az verir. Özelliği suyunda falan, renginde bakın. Amasya'ya geldiğinizde gezip görebileceğiniz ve hediyelik alabileceğiniz tarihi Bakırcılar Çarşısı. Tarihi Bakırcılar Çarşısı Amasya'da İlhanlı döneminden günümüze ulaşan tek eserdir. Bakırcılar Çarşısı'nda yer alan dükkanların yapım tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte on dokuzuncu yüzyılda yapıldığı düşünülmektedir. Tek katlı dükkanlardan oluşan çarşı Hanlar bölgesi içinde yer almaktadır. bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılan Amasya Saat Kulesi aynı yıl çıkan yangında büyük hasar görmüştür ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında gerçekleşen depremde de çok büyük bir hasar gören Saat Kulesi Şubat bin dokuz yüz kırkta Amasya Valisi Talat Öncel tarafından yeni köprü yapımı tarafından yıktırılmıştır ve iki bin iki yılında ise orijinal yapıya sadık kalınarak yeniden inşa edilmiştir ve şu andaki gördüğünüz yeni hali. Tabii ki Amasya Atatürk anıtı. Bu Atatürk heykeli Atatürk Samsun'a giderken Amasya'da halkla buluşur ve burada konaklar. Ve bu heykel Ali Kenan Yontuç tarafından yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda açılmıştır. Ve yine Amasya'daki e, halkla buluşmasını simgeleyen gördüğünüz gibi Atatürk ve e, halkın simgeleyen bir e, anıt da yine Yeşilırmak e, boylarında yapılmıştır. Ve şunu da unutmayalım ki Amasya bir şehzadeler diyarıdır. Yani çok büyük ünlü e, Osmanlı padişahlarının yetiştirdiği bir şehirdir. Padişahlar ve vezirlerin yetiştiği bir e, şehrimizdir. Zaten e, Amasya denince Şehzadeler diyarı olarak anılıyor. E, tabii ki bu arada da yine aynı yerde milattan önce altmış ve milattan sonra on dokuzuncu yüzyıllarda Amasya'da doğduğu bilinen ünlü coğrafya ilminin mucidi olarak tanınan Strabon'un da bu Kızılırmak boyunda yine simgeleyen bir e, statüsü, yani heykeli var. İnanın Amasya'da o kadar görülecek güzel yerler var ki onlardan birisi de Sultan ikinci Beyazıt Camii. Yine hepsi aynı yerde, zaten merkezi yerde, yani görmeme şansınız yok. Gittiğinizde burayı da kesinlikle gezmenizi tavsiye ederim. Cami, medrese, imaret ve şadırvandan oluşan bir külliye olarak yaptırılan yapının mimarı Şemseddin Ahmet'tir. Beyazıt Paşa mahallesinde nehrin doğu kıyısında Kunç Köprü'nün karşısında yer alan cami bin dört yüz on dört yılında itibaren sadrazam olan Beyazıt Paşa tarafından yaptırılmıştır. bin dört yüz on dört bin dört yüz seksen altı. Gerçekten çok mükemmel bir yapıt. Yani Amasya'ya gittiğinizde zaten görmeme şansınız yok ama Amasya'yı kesinlikle ama kesinlikle gezin derim. Gerçekten e, görülmeye değer ender şehirlerimizden birisidir Amasya. Amasya evleri olarak da bilinen Yalıboyu evleri geleneksel Türk evleri örneklerindendir. Yalıboyu evleri mimari dokusuyla Osmanlı döneminden izler taşır. Yalıboyu evleri on dokuz ve yirminci yüzyıllarda inşa edilmiştir.
Amasya evleri sırt sırta ve yan yana yapılmıştır. Bitişik ev modelleridir. Evlerin kendilerine ait avlusu ve bahçesi bulunur. Evin avlusu ise tam ortada bulunur ki burada su kuyusu bulunmaktadır. Ayrıca evler Osmanlı kültürünün etkisi ile beraber haremlik ve selamlık bölümlerde de ayrılmıştır. Bir, iki, üç.
Adil geziyor.
Bir daha.
Adil geziyor. Bu kadar. Adil geziyor.
Adın ne senin?
Ayak.
Hiç söylemedi. Senin ismin ne?
Yiğit.
Yiğit. Teşekkür ederim Yiğit. Tamam mı? Çarşı, çarşamba günü Adil Geziyor YouTube kanalımda izleyebilirsin.
Ben teşekkür ederim.
Tamam mı? Hadi bir el sallayalım mı?
Hello.
Tabii ki her güzel bir şeyin sonu olduğu gibi Amasya videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve eşinize dostuna tavsiye etmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Daha güzel ve daha farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.